Sevgili Sarıyerliler, herkese merhabalar. E, ikinci haftamızın konusu el-göz koordinasyonu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde malzemelerimizi tanıtacağız. Sonra da çalışmalarımıza başlayacağız. Önce bir tane e, balona ihtiyacımız var. Sonra iki tane topa ihtiyacımız var. Büyük topa ve iki tane küçük topa ihtiyacımız var. Eğer küçük topu bulamıyorsanız top e, şeylerden e, çorapları e, ikili hale e, getirerek e, top halinde kullanabilirsiniz.
Çoraplardan kullanabiliriz.
Bir tane de e, bir kova ya da herhangi bir e, şeffaf oyuncak kutuları vardır çocuklu olan e, çoğu ailemizin evinde. Onu kullanabilirsiniz. Hazırsak sporumuz başlıyor. Haydi bakalım, kolları öne çevirerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açtık kolları bir sağa, bir sola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bileklerimizi çalıştırdık. Parmaklarımı kenetledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, geçen hafta görmüştük. Jumping jack hareketi vardı. Bir de makas hareketi vardı. Biz artık her hafta jumping jack hareketini ve makas hareketini vücudumuzu ısınmak, ısındırmak için, aynı zamanda derse hazır hale gelebilmek için her hafta bunları yapacağız. Önce e, jumping jack yapıyoruz. yirmi tane iki set, sonra makas yapıyoruz iki set ve sonra da çalışmamıza geçiyoruz. Evet, hazır, kolları açtım. Evet, başlıyorum yirmi tane nefes alarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, nefes al burnundan. yedi, ağzına üfle. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nefes aldım. Ne yapıyordum? Hareketli dinleniyordum. Kalbimi yavaş yavaş dinlendiriyordum. Hiç ama hiç oturarak ya da durarak dinlenme çalışması yapmıyordum. Nefes aldım. Evet. İkinci jumping jack. Nisa'cığım öne gel biraz. Evet. Hazır. Açtık kolları ve bacakları. Başladım. bir, iki, üç. Eller yukarıda. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nefes aldım burnumdan. Ağzımla üfledim.
Bir tane daha. Şimdi makas hareketine geçtim. Döndürdüm ayaklarımı. Gel Nisa'cığım sen de böyle. Evet. Makas hareketinde bir ayak önde, bir ayak arkada, eller belde. Ayaklarımın yerini değiştirdim. Aynı zamanda zıplıyordum. Evet, hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Çak. Evet. Nefes aldım burnumdan, ağzımdan üfledim. İkinci makas hareketini yapıyorum. Evet, karşılıklıyız yine. Evet, eller belimde. Bir ayak önde, bir ayak arkada. Zıplayarak yapıyorum hareketimi. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Nefes aldım burnumdan. Ağzımdan üfledim. Evet Nisa, güzel bir şimdi e, stretching çalışması yapalım. Sonra da e, el göz koordinasyon çalışmalarına başlayalım. Evet, ayaklar açık. Bacaklar gergin. Evet, ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayaklarının altını birbirine değdir Nisa. İkisini de başını değdirebilenler ayaklarını değdiriyor, değdiremeyenler de yaklaştırarak bu hareketi yapmaya çalışıyor. Evet, şimdi engel oturuşunu göster Nisa'cığım. Bir ayak önde, bir ayak arkada, öndeki ayak gergin. Yine başımı dizime doğru yaklaştırarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayak değiştirdim. Diğer ayağım. Evet, hazır, başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, şimdi malzemelerimizi yanımıza alıyoruz. Evet, eşler karşılıklı geçiyor. Ayaklarımı hiç oynatmıyorum. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Eşime doğru baktım. Evet, eşimle beraber aşağıdan göbeğime doğru atış yapıyorum. Evet, bunu yirmi tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ikinci topumu alıyorum.
Bu sefer bir kişi aşağıdan atacak göbeğine doğru, diğeri yukarıdan atacak. Nisa yukarıdan atıyor, ben aşağıda at-, aşağıdan atıyorum. Aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Bu çok güzel bir el göz koordinasyon çalışmasıdır ve ekip çalışması aynı zamanda. Nisa, sen yukarıdan atıyorsun, ben aşağıdan atıyorum.
Ben yukarıdan.
Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tuttuk. Şimdi yanlara doğru, yani hareket ederek hem sağa hem sola doğru giderek bu hareketi yapmaya çalışacağım. Tabii ki e, küçük yaşta olanlar tek topla yapabilirler. Biraz daha büyük yaşı olan öğrencilerimizle ebeveynler iki topla yapabilirler. Yapabilenler de bizim gibi yanlara kayma yaparak bu hareketi yapabilirler. Evet Nisa, baş.
Kaymak şuydu değil mi?
Aynen öyle. Evet, hazır, başladık. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çak bakalım. Aferin.
Ritmi.
Küçük yaştaki öğrencilerimiz topu yukarıya atıp yakalamakta zorlandıkları gibi yukarıya attıklarında ya topun takibini yapmıyorlar ya da yakalamakta e, güçlük yaşıyorlar. O yüzden şimdi en alt basamaktan başlıyoruz. Topumu tuttum. Gözümü toptan hiç ayırmıyorum. İlk yapmam gereken bu. Topumu yukarıya doğru kaldırdım, gözlerimle takip ettim. Topumu yukarıya kaldım, kaldırdım, gözlerimle takip ettim. Evet Nisa'cığım, gel bakalım yanıma. Evet. Evet, yapacağım çalışma bu. Gözlerimle takip ediyorum. Hiç ayırmıyorum. Kameraya bile bakmıyorum şu anda. Evet. Sadece gözlerimle takip ediyorum. Birinci aşama bu. İkinci aşamada yapacağım şey, topu çok yukarı atmadan, yani başımın hizasını atarak yine gözlerimle takip ediyorum. Küçük atışlar, minik, çok minik. Evet ve yakalıyorum. Evet, sonra bunu çok iyi yaptıktan sonra biraz daha bunu çok da tavana değmeyecek şekilde atıp yakalıyorum. Evet, dördüncü aşamamızda, dördüncü aşamamızda buna artık alkışı ekliyorum. Bir tane alkış ekliyorum ama alkışı yaparken en önemli konulardan bir tanesi top elimden, yani parmaklarımdan ayrıldığı anda alkış yapmam gerekiyor ki alkışı yapıp tekrardan topun geldiğinde benim, benim o topu yakalamam gerekiyor. Alkış yakala. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tabii bu alkışları arttırarak da e, bu e, kombinasyonları ve koordinasyonu biraz daha geliştirelim. Örnek veriyorum. İki alkış.
Ya da üç alkış ya da dört alkış şeklinde de bunu gerçekleştirebiliriz. Evet, el göz koordinasyon çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi toplarımızı biraz küçülttük. Küçük topun avantajı dikkatimizi biraz daha arttırmamızı sağlayacak. Biraz daha zor bir çalışma olduğu için kendimizi daha fazla geliştirmemizi sağlayacak. Eğer evinde e, tenis topu ya da küçük bu tarz topları olmayan e, velilerimiz ve öğrencilerimiz varsa çoraplarımızı e, anneler bilirler zaten. E, katlayarak iç içe geçir, e, geçirerek de küçük bir top haline getirebiliriz. Evet, şimdi yapacağımız çalışma şu. Önce sağ elle, sonra sol elle top, top, e, top tutabilme çalışması yapacağım. Bir elimi arkaya sakladım. Sadece bir tanesiyle demin yaptığım büyük topla yaptığım gibi gözümü hiç ayırmıyorum. Evet, yukarıya doğru kaldırdım ve baktım. Kaldırdım ve baktım. Gözümü hiç ayırmıyorum ve ufak ufak atışlara başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. El değiştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi iki elimi de öne uzattım. Bir sağa, bir sola. Biraz yukarı atıyorum hafif. iki, üç. Gözümle takibimi unutmuyorum. Bu çok önemli. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi büyük topta yaptığım gibi alkış yapıp yakalama vardı. Önce iki elle yakalayacağım, sonra tek elle yapacağım. Her çalışma biraz daha zorluğu biraz daha arttıracağız. Evet, haydi bakalım. Önce iki elle yakalıyorum beş tane, sonra e, tek elle yakalayacağım beş tane. Bir alkış yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ne yapıyorum? Tek elle yakalıyorum. Bir sağ, bir sol yapıyorum. Alkış sağ, alkış sol. Alkış sağ, alkış sol. bir, iki, üç, dört ve beş. Bravo. Çak bakalım. Evet, yine topta olduğu gibi büyük topla ve küçük topta yaptığımız çalışmanın aynısı gibi gözlerimle balonumu takip ediyorum. Bir sağ, bir sol el vurarak bunu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Arada alkış yapıyorum. Sağ, alkış. Evet. Sağ vurdum, alkış yaptım. Sol vurdum, alkış yaptım. Bu şekilde bunu devam ettirebilirim istediğim gibi. Arada alkışları çoğaltabilirim. Evet, balon çalışması hem kolay olması hem de eğlenceli olması anlamında da çocukların dikkatini çok fazla toplamasını sağlayan bir materyal aynı zamanda. Bunu yaparken e, vücudunun farklı bölümlerinde kullanabilir çocuklar. Nasıl kullanabilir? Bir tane el vurur, sonra bir tane baş. Bir el, bir kafa. Bir el, bir kafa. Sol, kafa, sağ, kafa gibi. Ya da bunu Bunu farklı vücudumuzun diğer bölümü, mesela omuzu kullanabiliriz. Evet, vurdum, omuz, tek elle vurdum, omuzu kullandım gibi. Ondan sonra örnek veriyorum. Mesela elinle vurdu, sonra dizinle kaldırdı. Çocuklar, sağ vurdum, dizimle, sol vurdum, dizimle, sağ vurdum, dizimle, sol vurdum, dizimle gibi farklı çalışmalar yaparak da balonun e, kullanımını arttırabiliriz böylece. Topumuz yanımızda, ayaklarımızı birleştirdik, ileriye doğru uzattık. Topumu bacaklarımın altından yuvarlarken diğer elimle de aynı zamanda yakalamaya çalışıyorum. Gözlerimi topumdan hiç ayırmamaya çalışıyorum. Bacaklarımı kaldırıyorum. Köprü gibi kaldırdım. Köprünün altından geçirdim. on tane yaptım. bir. Haydi bakalım hızlandık. iki. Diğer taraftan üç. Topu kaçırsam bile tekrardan alıp devam etmen gerekiyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bravo. Nefes aldık, dinlendik. Burnumuzdan her zamanki gibi. Evet, şimdi Nisa bacaklarının üzerine koy topunu. Biraz çapraz dur ki seni daha rahat görsünler. Evet. Hafif şöyle biraz daha ayaklarını bu tarafa götür. Evet. Şimdi topu ayaklarının üzerine koyuyor Nisa. Sonra ellerini hiç kullanmadan ayaklarının üzerindeki topu göbeğine getirmeye çalışacak. Ve bunu yaparken de gözlerinle topu mutlaka takip etmesi gerekiyor. Evet Nisa, göster bakalım bize. Göbeğin üzerine yuvarladı. Tekrardan koydu. Ayaklarının uç tarafına doğru, bileklerine doğru.
Sanki bir araba yokuş aşağı iniyormuş gibi.
Evet, aynen öyle. Evet, dört oldu. Evet, beş, bravo. altı, evet, yedi, bravo. sekiz, bravo. dokuz, bravo. Ve on, bravo. Aferin. Eğer evinizde top varsa topla yapabilirsiniz. Yoksa dediğim gibi çorapları ikili hale getirerek de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Demin tek elle topumu e, yakalama ve alkışlı şekilde yapmıştık. Şimdi karşılıklı yine e, eşimle beraber tek elle top atma çalışması yapacağız. Bir kişinin sağ elindeyse diğerinin de sağ elinde olması lazım. Diğer e, iki kişinin de yani aynı elinde olması lazım top. Yani Nisa'nın şu anda sol elinde top, benim de sol elimde. Eğer Nisa sağ elini alsaydı ben de sağ elimi alacak. Evet, hazır, başladık. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi.
Bu çalışma el göz koordinasyonu ile ilgiliydi değil mi?
Bravo. Evet, el göz koordinasyonu. Evet, bu çalışmayı da bitirdik. Şimdi sırada son çalışmamız. Evet, günün son çalışması. Biz kova kullanacağız. Ee, siz e, kutu, tencere ya da herhangi bir boş kutu kullanabilirsiniz. Uzak bir mesafeden, yani o e, çocuğumuzun, öğrencimizin yaşına uygun bir şekilde önümüze bir engel koyuyoruz. O engeli geçmemesi anlamında ve atış yaparak e, kaç puan aldığımızla ilgili ufak bir yarışmada yapabiliriz. Evet Nisa'cığım, at bakalım. <laughs> Bravo Nisa. Evet, bir tane daha at bakalım. Sonra küçük topa geçeceğiz. Haydi.
Daha zor olan.
Evet, haydi bakalım. Bravo. Af. Küçük top var. Küçük toplar tabii biraz daha e, kolay. Çünkü e, alanımız geniş olduğu için küçük topları atmak e, çok daha e, kolay. Evet, hazır. Başla. Hop. Haydi bakalım. Evet. Bir.
Da iki.
Ve ikinci puanını da aldın. Tebrikler. Dersimizin ilk başında yaptığımız stretching çalışmalarını dersimizin sonunda da yapıyoruz. Dersimizin sonunda yapmamızın sebebi, bu arada e, Nisa'nın kuşu Cadik de bize eşlik ediyor aynı zamanda. E, stretching e, çalışmalarını dersimizin sonunda yapmamızın sebebi de aynı zamanda esnekliğimizin gelişmesi ve e, kaslarımızın ağrımaması için. Evet Nisa'cığım, güzel bir stretching çalışması yapalım. Yerde başlıyoruz. Biraz sağ tarafına git, çok hafif. Evet, tamam, yeterli. Evet, aç bakalım bacakları.
Babamın dediği gibi bu, bu stretchingler e, bir sakatlığımızın olmaması için ilk başta yapıyoruz. Ondan sonra bir ağrımızın olma, olmaması için de dersimizin sonunda stretching yapıyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet, hareketleri en az ona kadar sayarak yapıyoruz ki kaslarımızın iyicene rahatlaması için. Evet, hareketimiz şu anda Nisa'nın yaptığı engel oturuşu. Engel oturuşunun e, ismi de şuradan geliyor. E, atletizm sporunu yapanlar engelli koşularda koşunun e, engelin üzerinden atlarken bu pozisyonu alarak atlarlar. O yüzden bu e, pozisyonumuzun, bu stretchingimizin ismi engel oturuşu e, stretching'i diyebiliriz. Aç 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 aç. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bravo. Evet, gel bakalım Nisa'cığım. İkinci haftamızı bitirdik. El göz koordinasyonu çalışmamızdı e, konumuz. E, herkese teşekkür ederiz. YouTube kanalında ve Instagram e, sayfasında İlçe Milli Eğitim'in e, yayınlanacak salı günleri. Görüşmek üzere. Çocuklar, yemeklerimizi yiyoruz. Sağlıklı besleniyoruz. Akşamları erken uyuyoruz ki boyumuz uzasın diye. Sağlıklı, güçlü ve kuvvetli oluyoruz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.